Çin'in Wuhan kentinden dünyaya yayılan ve binlerce can alan yeni tip koronavirüsün ilk vakası Türkiye'de de görüldü. Sağlık Bakanlığı virüsün yayıldığı ilk günden bu yana sıkı tedbirler aldı almasına fakat vatandaşlara da bu konuda önemli görevler düşüyor.
Çin'de başlayıp tüm dünyaya hızla yayılan koronavirüsü son olarak Türkiye'de de tespit edildi. Bunun üzerine vatandaşları büyük korku ve panik sardı. Kimisi geleneksel yöntemlerle kendini koruma altına almaya çalışırken kimisi ise maske ve dezenfektan almakta buldu çareyi.
Uzmanlar kişisel temizlik ve hijyenin koronavirüs salgını için hayati öneme sahip olduğuna dikkat çekerken Malatya halkı koronavirüs salgınından korunmak için uzmanların belirttiği kişisel bakım, dezenfektan sıvıların kullanımı, toplu alanlarda bulunmamaları ve temastan kaçınmaları gibi tavsiyelere uymaları gerektiğine dikkat çekiyor. Vatandaşların kimi alınacak önlemlerin çaresiz kalacağını düşünüp takdir ilahi diyor, kimi ise uzmanların uyarılarına kulak veriyor.
Ne diye alalım ki? Yani olduktan sonra her tarafa, herkese bulaşacak.
Ama önlem de almak gerekiyor.
Ya gerekiyor ama nasıl alamadık işte. Ya ne yapabiliriz ki?
Yani hijyenlerimize dikkat ediyoruz. Her gün zaten genel temizlik, temizliğimizi yapıyoruz. Dikkat ediyoruz yani genel olarak. Yani çok korkmuyoruz ama yani sıkıntı yok yani hijyenimize dikkat ettiğimiz sürece çok büyük sıkıntılar olacağını düşünmüyorum.
Vallahi artık Allah sonumuzu hayır etsin diyecek bir şey yok.
Peki önlem aldınız mı? Ne gibi önlemler alacaksınız?
Ya evde maskelerimiz bulunmakta. Ee, onun dışında ellerimizi gerektiği kadar yıkamaktayız zaten. Ee, onun dışında dezenfektanlar falan kullanıyoruz yani.
Koronavirüsün ülkemizde çıkmasının ardından dezenfekte için marketlere ve eczanelere de akın edildi. Kendilerini virüsten korumak isteyen vatandaşlar maske, kolonya, antibakteriyel jel gibi bir takım önlemler aldı. Bunların yanı sıra geleneksel yöntemlere yer verenler de vardı.
Vallahi artık Allah sonumuzu hayır etsin diyecek bir şey yok. Ve işte elmalı sirke, ondan sonra sirke işte suya katıp içiniz diyorlar. Onları yapıyoruz arada. Marketlerde stokları neredeyse tükenmiş durumda. Şu anda bulamıyoruz mesela. Ee, maskeler zaten normalde elli liraya satılan maskeler olmuş yüz yüz elli lira. Yani bayağı bir yükseltildi fiyatlar. Ondan sonra bayağı bir zaten rağbet görünce e, ürünler bitti. Tükendi zaten şu anda. Başka bulamıyoruz yani.
Siz de şimdiden stokladınız herhalde.
Bayağı bir stokladık ki.
Temasla bulaşma ihtimali daha yüksek olan koronavirüsüne karşı vatandaşlar toplu kalabalık yerlerde bulunmamaya ve temastan kaçınmaya da özen gösteriyor.
Düzenli yıkıyoruz. İnsanlarla tokalaşmıyoruz. Biraz daha minimize ettik bu ilişkilerimizi. Ondan sonra evde kullandığımız ürünlerden başka evlerimiz düzenli çamaşır.
Benim tedbirimizi almak lazım. Bankadan çıktım. Kimseyle tokalaşmayacaksın. Elini yıkayacaksın. Başka da hiçbir şey olmaz. Mümkün mertebe çocukları kapalı yere göndermiyorum. Yani bu A V M'dir, diğer şeylerde. Ondan dolayı yani tedbir alırsan hiçbir şey olmuyor.
Koronavirüs tehlikesine karşı tüm meslek grupları da farklı önlemler alıyor. Lokantalar, marketler, alışveriş merkezleri ve kuaförler insanların yoğun olarak kullandığı ve temas halinde olunan yerlerin başını çekiyor.
Malatya'da esnafların da aldığı önlemler virüsün Türkiye'de görülmesinin ardından artırıldı.
Ee, eşyalarını kullanıyor. Herkesin kendi eşyaları var. Her gün her gün yıkıyoruz, temizliyoruz zaten. Ondan yana hiçbir sıkıntımız yok.
Zaten koronavirüs çıktığından beri biz zaten haftada bir iki defa ilaçlama yapıyorduk. Dezenfekte ilaçlarla sürekli salonumuzu ilaçlıyoruz. Ama Türkiye'de görüldükten sonra sabah ve akşam olmak üzere antiseptik ilaçlarla salonumuzu, kullandığımız ürünleri hepsini ilaçlıyoruz. Zaten salon genel olarak müşterilere kullanılan ürünlerin hepsi paketli, yarı dezenfekteli ürünlerle birlikte paketlerden açıyoruz, kullanıyoruz. Bunları zaten bilinçli olarak evimizde de uyguluyoruz zaten. Yani yıkıyoruz. İnsanlarla tokalaşmıyoruz. Biraz daha minimize ettik bu ilişkilerimizi. Ondan sonra evde kullandığımız ürünlerden başka evlerimiz düzenli çamaşır